Orta Çağ'da hayvanların mahkemeye verildiğini biliyor muydunuz?
Gerçekten artık her gün yine ne duyacağım da uykularım kaçacak diye merak ediyorum Orin.
Ah Lio. Durum düşündüğünden de garip. Fareler yiyecek çalınca toplu mala zarar verme suçundan dava açılıyordu. Üstelik onlara gerçekten avukat tutuluyordu.
Bir fareye avukat demek.
<laughs> Aynen öyle. Hatta bazı avukatlar fareler çok küçük olduğu için çağrı kağıdını teslim edemedik, o yüzden mahkemeye gelmemiş olabilirler diye savunma yapmış.
Sormaya çekiniyorum. Başka hangi hayvanlar yargılandı?
<laughs> Çekirgeler.
<laughs> Sanırım üçüncüyü sıçrayamamış.
<laughs> Çekirgeler mahsulleri yok ediyor diye mahkemeye çıkarılmış ve suçlu bulunmuş ve köyden sürgün cezası almışlar.
O insanların çekirgelerle neredeyse aynı zeka seviyesine sahip olduğu düşünülürse çok da şaşırtıcı değil.
Eh, bazen insanlar öyle çaresiz kalmış ki böceklerle bile hukuk savaşı vermeye çalışmışlar. Bazı dönemlerde hayvanlar gerçekten insanlardan daha mantıklı kalmış olabilir.
Öyleyse ne diyoruz Orin?
Ben Orin.
Ve ben de Lio. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.